Halil Recber piyasadan herkese selamlar, iyi hafta sonları değerli arkadaşlar. Evet, piyasalarda durum e, dolar endeksinin e, son birkaç gündür verdiği tepki Amerikan tarım dışı istihdam verisinin iyi gelebileceğine yönelik bir işaret olmuş oldu. Zaten biliyorsunuz yani bir, e, bir negatif bant kovalamadan bir tepki sürecine geçmesi ihtimalini konuşuyorduk, bahsediyorduk. Hatta şöyle bir biraz daha şöyle Bollinger alt bandı koyu yapayım. Çok da böyle e, iç içe geçsin istemiyorum şeyler, grafikler. Fiyattan uzaklaşmayalım. Yani fiyattan kastım e, fiyat çizgisinden uzaklaşmasın ama sonuçta bir şekilde yapacak bir şey yok. Daha e, iyi yorum yapabilmek adına Bollinger Band'a da bakıyorum. Bakın Bollinger Band negatif band kovalamadan tepki dediğimiz o ara tepki demiştik. E, yirmiye kadar gidebilir dedik bir süre sonra ama yirmiyi geçmeden beş günlük yirmiyi kesmeden sonra tatlı bir şekilde aşağıya tekrar gelecek. Hatta yüzün altına gelebilir dediğimiz süreç gerçekleşti. Şimdi e, yani gerçekleşten kastım şu tabii ki te, yani hala hazırda Euro do, dolar endeksinin yukarı tepki isteğini e, bitirmiş değil ama şu hareket e, küçük bir düşüşü gösterse de yirmi günlüğün üstünde kapatmadığı sürece şu kesişme olmadan bant aşağıya gelecek. Senaryo iki şekilde işleyebilir. Nasıl işleyebilir? Burada önemli bir ders olarak bundan da bahsetmek istiyorum tabii ki. beş günlük hala altta, yirmi günlük e, aşağı yönde devam ediyor. Bu gibi durumlarda normal şartlarda beş günlük kesişmeden eğer yarın haftanın ilk gününde yüz üç, yüz birler görülmeden şu bölgede kalacak olur ve yirminin altına bir hareket görecek olursak dönüş netleşmiş olacak ve alt banda doğru tatlı bir geri çekilme göreceğiz. Bu da önümüzdeki hafta ortasına kadar geri çekilme getirir. yüz ikinin altında kaldığı her harekette biz tekrar yüzleri ve bu sefer altını konuşuyor olacağız. Belki doksan yedileri konuşacağız. Bunun anlamı Euro dolarda tam tersi bir tablo. Euro dolarda burada tutunmaya çalışacak. beş günlük yirmi günlük kesmeden e, bantlara dönüp baktığımda ihlal etmeden e, şu kesişme olmadan yarın bir tepki isteği olacak. Yarın olmadığı takdirde bu süreç biraz daha uzayacak. Dolar endeksinde, Euro dolar paritesinde sıkışma devam edecek. Yatay bir bantta diyebiliriz. Sterlin dolara dönüp baktığımda sterlin dolarda daha tatlı, daha güçlü bir görüntü var. Bakın aynen euro dolarda ne diyor? Geri çekildi. Bakın beş yirminin hemen üstünde ve yataya döndü. Bu olumlu. Pazartesi salı biraz daha güçlenip yukarı giden bir hareket görecek olursak bu hepsini olumlu etkileyecektir. <coughs> Sterlinin hareketi, <coughs> hareketi bir gösterge oluşturacaktır. Evet, durum şimdilik bu. Peki e, Japon yeninde durum nedir? Japon yenine dönüp baktığımızda iyi tepki verdi. Bakın dolar endeksinin şöyle tepki vermesi gibiydi ama beş yirminin üstünde e, değil halihazırda. Üst bant denedi. Büyük ihtimalle burada oyalanacak zaman içinde beş yirmiyi kesse de sonra yatay, çünkü Bollinger dış bant ciddi yatay, güçlü direnç, sonra yatay, sonrasında tekrar alt bant ve daha aşağılara getirecektir diye düşünüyorum. Bu da bu anlamda pozitif e, hareketin devamını getirecektir.
Yani dolar endeksi dünyada düşüşe geçmesi anlamında. Dolar içeride oldukça güçlü. Biraz daha belki otuzları denemek isteyecek. otuzları deneme sonrasında tekrar bakacağız ama şu an için güçlü, bir süre sonra daha kontrollü, daha sakin hareketler görebiliriz. Euro'nun güçlenmesi ihtimali biraz daha artacaktır önümüzdeki günlerde diye düşünüyorum. Biraz daha hız kazanan bir Euro hareketi göreceğiz gibi gözüküyor. Aradaki fark Euro lehine hızlanması lazım. Evet, paritelerde durum şimdilik bu. Peki altında durum nedir? Pardon, aslında bir de faizlere bakalım, dünya faizlerine. Hafta sonu var. Bakın beş yirmiyi kesiyor. Hafiften faizlerde bir tepki hareketi normal. Bakın hep negatif faiz süreci, negatif bant kovalama, negatif H R iki K'lar bakın. Yukarıdan aşağı kesmiş, beş yirmiyi kesiyor. Mavinin üstünde bir, mavinin üstünde iki, üç nerede? İşte burada negatif H R iki K. bir, iki daha güçlü satış. Ne diyoruz? Bir düşüş olurken negatif H R iki K yaptıysa sert düşecek. Sonra arada bir, bakın beşin üstünde yirminin arasında, beş ile yirminin arasında bir, iki, üç negatif. Burada resmen düşüş trendine yakıt alıyor. Yani gel gel diyerek çok ciddi sert satışlar. bir, iki, bakın üç. Yani üç bu anlamda çok önemsiyoruz. beş günün üstünde bir, iki, üçüncü gün altta olması daha güçlü satışın geleceğini gösteriyor. Bu gibi durumlarda zaten bunu görüyoruz. bir, iki daha sert düşüş. bir, iki daha sert düşüş gibi. Ee, şimdi de tam e, yirmi günlüğün üstünde gelen bir hareket. Zaten beklediğimiz o senaryo gerçekleşti. Üst banda dokunup yatay, zaman içinde yataya bağlayacak hareketler göreceğiz diyebilirim. Ee, Amerikan tahvilinde de böyle bir hareket görmüştük. Bakın üç yetmiş beşlere kadar gelen, yetmiş dokuzlara kadar gelen hareketler gördük. bir, iki tam üç olmadı ama düşüş. Bakın bir buralarda e, hareketlerin çok daha sert geldiğini, geleceğini, düşüşlerin faizler tarafında devam edeceğini söylemiştik. Şu an stabile dönecek bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor. Bu da dünyada risk iştahının biraz daha normalleşmesi anlamında devamını getirecektir. Yani dolar endeksinden çıkıp tekrar euroya dönecek hareketini getirir. E, çünkü tepki bitti, yatay, hatta zaman içinde faizlerde daha düşüşler göreceğimizi söyleyebilirim. Altın fiyatlarına dönelim. Altın fiyatları bakın beş yirmiyi kesmiyor. Sterlin dolarda olduğu gibi o zaman bakın beş yirmiyi tam keserken, yaklaşırken bu gibi durumlarda ne diyoruz? Bakın çok sert bir satış. Bu hareket kesilmeyeceğini göstermeye çalışmıştı. Yan, yanılmıyorsam bir, bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu hareket çok güzel. Önümüzdeki günlerde hareket yukarı gelecektir. Yani altın da bakın kesişme gerçekleşmeden yirminin üstünde kaldı. Yarından sonra bu hareket daha yukarı, haftalıklarda, aylıklarda hareketin daha güçlü bir şekilde gelmesi. Aylıklar mükemmel geçiyor. Bir anda iki bin iki yüz dolarları görebiliriz altında diye düşünüyorum. Durum şimdilik bu. Peki e, gümüş durum? Gümüşte de durum çok. E, gümüş biraz daha negatifti. Bakın mesela burada kesişmesinin sebeplerinden bir tanesi tepeler birbirinin altında oluşmaya başlamıştı. Biraz daha zayıfladı. Ben keseceğini düşünmüyordum ama altmışta tutunur diye düşünüyordum. altmışın altına geldi ama altmışa yakın bir kapanış gördük. beşe yakın bir kapanış. Burası dip artık diyebiliriz. Haftalık da iyi bir desteği vardı. Bakın şu Açık renk buraya dokundu ve Bollinger altı band dokundu. Birinci hafta arkadaşlar ya bir, iki pozitif R iki K'dan bahsettim. Aslında ben bu hareketin devamının geleceğini düşünüyorum. Bakın bir, iki, şimdi negatif pozitif R iki K olduğunu düşündüğüm için bu çizginin altına gelmeyeceğini zaten e, düşünüyoruz. Şimdi beş yirmiyi haftalık bazda kesmeden bu hafta çok sert bir e, altın hareketi, gümüş hareketi olması lazım. yirmi beşlere doğru. Son iki, dört, altı haftanın en yüksek seviyesine gideceğini düşünüyorum. Hatta bu hafta yirmi altı dahi olsa beni e, şaşırtmayacak ama bu tarz e, şey sıkışmalarda e, ya ilk hafta kırıp yukarı gider arkadaşlar, çok sert bir şekilde yukarı yapar. Bakın mesela burada bir sıkışma var. Yukarı yapıyor, çok sert aşağıya geliyor. Ama buradaki sıkışma biz olumlu e, yorumladığım için bayağı bakın şurada var. Bakın evet evet. Şimdi bu harekete bakıyoruz. Bakın üstten geliyor, alttan geliyor. Hafif düzeltme. Alt bant döndüğü andan itibaren öteki hafta, yani şu hafta değil de şu hafta, çünkü burada artık beş yirminin altında olan bir hareket ama bakın bant üstten ve alttan sıkışmış durumda. Üstten alttan sıkışmış durumda. Sonraki hafta çok sert bir şekilde pozitif bant kovalama. Çok hızlı bir şekilde ben e, bu bir hafta iki hafta içinde arkadaşlar alt, e, gümüşün son haftalık bazda dönüp baktığımızda iki bin yirmi bir Mayıs'tan sonraki en güçlü yükselişine başlayacağını düşünüyorum. Ee, Ocak ayından sonra zaten Ocak ayının ikinci haftasında zaten daha çok rallilerin olduğu bir süreç görüyoruz. Bakın Ocak aylarındaki hareketler genelde olumlu, Şubat'ta da olumludur ama zaman zaman geri çekilmelerin olduğu aylar da oluyor ama normal şartlarda bakın şurada yaşanan yükseliş Ocak ve Şubat'ta başlıyor. Aynı şekilde burada yaşanan yükseliş Ocak Şubat'ta başlayan bir hareket. Aynı durum şimdilik oluşmaya başlayacak diye düşünüyorum. Çok sert bir şekilde Bollinger üst bandı yukarı çevirerek, iç, içerideki bandı yukarı çevirerek Bollinger dış banda bakın kaçmış? yirmi beş. Bu seviyenin üzeri kaç? yirmi altı. Büyük olasılıkla burayı deneyip yani şu açılmayı pozitif band kovalamayı yapacak iç band içinde diyor düşünüyorum. Çok sert bir hareket geleceğini düşünüyorum. Aylık bazda da aylık bazda da bakın Bollinger üst band nerede? Tam yirmi altı sekiz yüzlere denk geliyor. Peki öteki band hareketi yirmi altı. Dolayısıyla bu haftadan sonra ben hareketin başlayacağını düşünüyorum. beş yirmiyi bu, bu akşam veya yarın açıldıktan sonra kesmesi demek çok sert hareketler getirecektir diye düşünüyorum. Olumlu olmaya devam ediyorum gümüşte. Bu hafta gümüş haftası ikili dip olarak bakabilir miyiz? Evet, bir ikili dip ihtimalinden de bahsedebiliriz. Bu bölgede haftalık ve aylık dönüp baktığımızda bakın aylarca bu destek çalışmıştı. Bir boğa tuzağı, pardon ayı tuzağı ve arkadan gelen güçlü yükseliş. Evet, gümüşe biraz daha e, şey salık verdik. De, e, özellik. Gayet güzel, olumlu, pozitif R iki K. Bakın G M S T R F gümüş fonu gayet güzel. beş yirmi iki çok hızlı bir hareket bu hafta bizi bekliyor diye düşünüyorum. G L D T R F'ye dönüp baktığımızda fonun burada da çok güçlenmeye başladığını, pozitif hızlı gittiğini, yani daha güçlü iki yüzler daha üzerine hareketlerin olacağını tahmin ediyorum. E, gümüş, gümüş gram, gram gümüş, G L D T R F aynı şekilde hareketleri gümüş gramda da hızlanacağını söyleyebiliriz. Evet, durum bu. Bakıra dönüp bakıyorum. <coughs> beş yirmi kesti ama şu desteğe dokunup daha sonra yukarı hareket gelecektir. İyi bir trend oluşmaya başladı. Ters bir durum yok. Tepeler birbirinin üstünde, dipler birbirinin üstünde. Peki Brent petrolde durum ne? Petrol artık yavaş yavaş o yatay bandı biraz daha yukarıya bakın. beş yirmiyi kesmedi. Hatta dedik ya biraz daha yukarıyı denemek istiyor. Yatay bantta tabii ki. seksenin biraz üstünü konuşacağız. Aşağıda da yetmiş beş bir destek. Bu arada gidip gelmek isteyecektir. Haftalığa dönüp bakıyorum. Haftalıkta evet artık haftalıkta petrolde stabil bir dönem başlıyor diyebiliriz. Bakın beşi görüyor musunuz? Biraz yataya dönerken yirmi ne yapacak? yirmi de şöyle gelecek. Peki fiyat ne yapacak? Yukarı aşağı yukarı aşağı şöyle sıkışıp sonra ya aşağı konuşacağız ya yukarı konuşacağız. Bunu aylıklarda dönüp bakabiliriz. Yıllıklarda da dönüp bakabiliriz. Ben burada her gün yorumladığım için burada olacağım ama şu an için olumlu gibi gözüküyor. Olumlunun etkisini al, e, petrol daha sonradan etki yakıştıracaktır. Evet, emtialarda durum bu arkadaşlar. Şöyle ben gözlem anlamında pamuğu attım. Evet, dönelim Bitcoin'e değerli arkadaşlar. Bitcoin'de durum. Ya ben Bitcoin'de açıkçası e, olumlu e, sürecin tamamlandığını düşünüyorum. Şöyle bakın, daha önce görülen aylardaki şu dirençler şu an için gene test ediliyor. Şu iki satış, bir iki satış çok güçlüydü. Eğer buna rağmen bir hareket olacak olursa bu olum, olumsuzluk var. Bir son bir kez bir deneme yaptıktan sonra eğer biz önümüzdeki iki gün içinde tekrar kırk altı buçuk buraları deneyecek olursak zor bir nokta. kırk altıya yaklaştıkça satış tekrar gelir. O satış sonrası beşin altında bir kapanış görecek olursak arkadaşlar iyi bir kar realizasyonu edeceğiz. Hatta ben bundan sonra biraz daha yataya dönecek diye düşünüyorum. Haftalıklarda bant sıkıştı. Aylıklarda da durum çok güçlü gözüküyor ama aylıklarda bakın şu seviye. Mesela geçen e, iki yıl önce bu seviye çok fazlasıyla test edilmişti. Benim burayı geçemeyeceğini, ciddi satış geleceğini söylediğim bir tabloydu. Tamam, aylıklarda mükemmel bir görüntü var gibi ama bu bölgeyi bence geçeceğini zannetmiyorum. Deneyip sonrasına dönüp bakacağız. Çok ekstrem durumlarda belki, yani ben şunu söyleyeyim, kırk dört bir yüzde onluk bir marj daha var gibi gözüküyor ama sonrası büyük olasılıkla iyi bir satış süreci getirecektir diye düşünüyorum. Onun için kriptolardan şu an için e, ben artık yavaş yavaş gün içi alsat bile riskli olmaya başladı diye düşünüyorum. İzlemekte fayda var. Ethereum zayıf görüyorsunuz. Ethereum'da da E, bu hareketin devamı gelmiyor. Birçoğunda Ethereum'da görüyoruz. Ripple'da görüyoruz. Bakın Ripple'da da durum çok farklı değil. Ripple'da hatta negatif bant kovalamaya dönüyor. Sanki biraz uzak durmakta fayda var gibi. E, şöyle bir güçlü çalışma e, üzerinden gidecek olursak kriptolarda durum hemen şöyle alıyorum. Dönüp bakıyorum. Çalıştır diyorum. Durum şimdilik e, kriptolarda bu hemen şöyle bir şey atacağım. Bakacağım bir saniye. Gördüğünüz gibi bir liste çıkarttık ama bu liste çok da böyle e, çok fazla yok. Zaten çok fazla olmadığını görüyorsunuz. S X P, S X P var mı? Yok. Hemen şöyle S X, S X P bir tane bir kripto Binance üzerinden bakalım. Maalesef iyi gözükmüyor, görüyorsunuz. Bakın negatif bant kovalamaya dönecek gibi gözüküyor. Birçok kağıtta bu olmaya başladı. Bakın Ripple'da oldu bu geçenlerde. Bakın şöyle geldi, bir daha tepki veremedi. Bollinger Alt Band beş günlük zayıf ve bu zayıflama e, devam etti. Aynı şekilde S X P'ye dönüp baktığımızda burada da durum negatif bant kovalamaya dönüyor. Haftalıkta dönüş e, çok iyi değil. Yani sıkışıp yataya dönecek gibi gözüküyor. Yani Ripple'a göre bunlar artık zayıflamış durumda. Durum pardon Bitcoin'e göre zayıflamış durumda. Ethereum'da zayıf, Ripple'da zayıf. En azından bu e, göstergeyi de ben dikkate aldığımda buradan bahsedebiliriz. B N B'ye dönüp bakıyorum. B N B biraz sıkışıp yatay ama şu an için güçlü gözükenlerden bir tanesi gibi gözüküyor. Evet, durum kriptolarda bu. Yurt dışı borsalara dönelim. Yurt dışı borsalar kar realizasyonu dönemi alt banda dokundu. Şimdi tekrar üst banda dokunmak isteyecek. Yani benim senaryo burada ters bir durum yok. Haftalığa dönüp bakıyorum. Evet, biraz sıkışacak. Daha olumlu gelişmeler devam edecektir diye düşünüyorum. Dow Jones hala hazırda güçlü. beş yirmiye yaklaştı. Biraz daha yaklaşacak. Sonrasında bir hareket görebiliriz hafta içinde olumlu anlamda bu borsalarda. S and P beşi kesmiş olsa da hafif bir toparlama sonradan gelecektir. Şu an için ters bir durum yok. D A X'a biraz daha görece zayıftı. beş yirmiyi kesmiş olsa da bantlar dar olduğu için burada biraz oyalanacak. Belki yarın biraz tepki yatay, sonra yukarı deneme isteği gelir diye tahmin ediyorum bu durumda. Peki yüz endeks değerli arkadaşlar, yüz endeks şu an için bir tepki isteği içinde. Bakın beş yirmiyi kesmeden bu hareket şu an için daha fake diyorum. Bir deneme daha yapabilir altmış günlüğe. Biraz e, uzamış oldu ama bant yatay beş günlüğü deneyip şöyle bir istek oluşur mu? Oluşabilir. Belki birkaç gün daha. Benim yedi bin altı yüz yirmi vardı. Oradan dönmüştü. Bu hafta dener denemez ama bu bant e, zayıflamanın işaretini gösteriyor. Deneyip aşağı gelecek olursa, yani ya da şöyle diyelim. Eğer ben mesela e, ciddi kötümserim aslında biliyorsunuz. Şöyle bir deney yaptıktan sonra şu bandı yukarı aşağı açması gerekecek. Deneyip aşağı açarsa arkadaşlar O zaman gerçekten ciddi bir düşüşe başlamış olacağız. Haftalıklar ciddi sıkıntılı. Aylıklar bakın aylıklar aylarca bu ortalamaların üzerine gitmişti. Geçen yıl aylıklarda bakın bir iki böyle yaptı. Sonra rally gelmişti. bir iki bir iki alt bantı bir kere bir kere bakın alt bandı denemesi lazım. Alt bandı deneyip ben üste çıkmadan çıksa bile bu dağıtım devam ediyor arkadaşlar. Aylarca devam eden bir dağıtımdan bahsediyorum. Biliyorsunuz aylarca devam eden bu dağıtım. Şöyle olsa bile büyük olasılıkla fiyat bir gün gelecek şu bizim aylık şu ortalamaya, yani altı binler belki beş bin dokuz yüzlere dokunacağız diye düşünüyorum. Beklentim yukarı hareketlerde çok da piyasaya güvenmiyoruz. Güvenmemek lazım gerektiğini düşünüyorum. Onun için biraz daha dikkat diyoruz. Şöyle bakıyorum. Bu bölgede bir direnç bölgesi. Deneyip geri çekilebilir. E, iyi tepki ama beş hala yirminin altında. Onun için dikkat diyoruz ve hala şeyde eksi. Onu söyleyeyim. Peki e, F X U sıfır otuz. Burada nedir Şubat vade? Şubat vade bakın orada da daha problemli hala devam ediyor. Belki yirmiye yaklaşacak ama sonrasında tekrar aşağıya gelecektir diye düşünüyorum. Haftalıkta da durum çok farklı değil. Tamam. Tepkiler var. Sıkışıp sonra aylıklara dönüp baktığımızda aylıklarda da durum çok farklı değil. Bakın dönmeye başladı. Yataya dönüyor. Ee, durum şu an için tepki isteği olsa da güvenmiyoruz. Her tepki bakın satış fırsatı olarak karşılandı. Ve ben yüz endekse tekrar dönerek size şu noktada bir e, X otuz yakın vade şöyle bir bakayım. Şu noktada biraz daha detaylandıracağım. Evet, şöyle bakıyorum. Haftalığa bakıyorum. Haftalıkta üst banda çıkmış durumda. Devamın beklemediğimi söyleyebilirim. Hemen şöyle yapacağız. Ee, X U yüze dönüyorum. Bakalım. Bakın şöyle bir noktadan bahsedeceğim. Aylardır neredeyse Borsa İstanbul'da hangi bantta gidiyoruz? Şu banttayız. Aylardır. Ne zamandan beri? Hadi zirveyi gördüğümüz Ekim'den beri. Ekim, Kasım, Aralık. Yani aslında şu bölgeyi dikkate aldığımızda bakın bu bölge daha önce iki kez tekrar test edildi. Onun için e, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bir dağıtım evresi hala hazırda. E, burada hareket devam etse bile şu bölgeler sekiz binin üstü, sekiz bin yüz elli, sekiz bin yüz buraların geçileceğini düşünmüyorum, tahmin etmiyorum. Bu son hamle olabilir. Şöyle bir şey olabilir. Bakın aylarca test ettik. Şu hareketi yapıp sonra işte burayı Sert bir şekilde aşağı kırmasını bekliyorum. Bunu paylaşmak istedim. Hemen dönüyoruz o zaman. Bir Explorer tarama yapalım. Şu an için tabii ki bir tepki olduğu için borsada tepki veren tüm hisseler hangileri veya tepki ne kadar sürebilir, hangi hisselerde olabilir? Doğru dürüst hisse bile çıkmıyor aslında ama hemen şöyle bir daha bir alıyorum. Explorer diyeyim. elli üzerinden olacak hisseleri e, tekrar bakalım, çalıştıralım. Belki bir liste çıkabilir. Evet, maalesef doğru dürüst hisse yok. Hemen dönüyorum. Şöyle alıyorum. beş yirmiye alalım. E, yüz endeks hisselerini bir tarayalım. Ben tek tek kendim e, tarayacağım. yüz hisse bakalım. Endekse göre de durumlar nedir? Efes, Efes artık döndüğünü düşünüyorum. Şimdi beş yirmiye yaklaşacaktır. Üzerine gitse bile yaklaşıp sonra aşağıya gelecektir. Belli bir noktaya ulaştı. Agol şu an için görüntü bir tepki isteği var. Devamı geleceğini tahmin etmiyorum. Şöyle bakalım hemen aşağı hareketler. Yeni yeni tepkiler de var ama böyle güçlü bir hareket içinde olduğunu düşünmüyorum. Yani güçlü gördüğüm kağıt yani yok. Şu an en azından şu ara, şu araya baktığımız kadar, şu noktaya kadar yok. Bir bakıyorum. Doğaç görece iyi gibi ama Doğan tepki, yani tepki olarak bakılabilir. Eczacı bir iki pozitif R iki K değil ama yine de belki birkaç gün sürebilecek tepkiler olarak bakılabilir. E K Q'ya aynı şekilde tekrar e, bölgeye kadar bir hareket olabilir ama çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Enerjisa. Kağıtlarda evet biraz bir tepki isteği. Ereğli. Ereğli arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi Ereğli endekse göre de kendi içinde de sektör içinde de en güçlerinden bir tanesi olacağını düşünüyorum Ereğli'nin. Gayet güzel gözüküyor. Gübrede bakın e, senaryo şu an için işliyor. Biraz daha yatay. Zaman içinde tepki hızlanacaktır. iki yüzlere doğru bir tepki, iki yüzün üstüne doğru tepki olur diye düşünüyorum. Geri çekilmeler gübre fabrikalarında beşin altına geldiği her yerde alış fırsatı olacaktır. Bunu söylemek isterim. Dönüyoruz, bakıyoruz. Yeni yeni tepkiler. Halkbank'a bakıyorum. Pek bir şey yok. İşge o. İsmen. İzmir Demir Çelik iyi. Kardemir iyiydi. Yanılmıyorsam bakın. Var. Koç Holding biraz iyi gibi gözüküyor ama yani genelde bunlar sadece tepki isteği içinde olan kağıtlar. Kardemir iyi. Yani mavide de sanki tepeye ulaşmış gibi. Migros bir tepki verse de, de devam geleceğini zannetmiyorum. Ee, Otokar şu an için. Ah evet, Otokar bir iki güzel gibi gözüküyor. Belki bir deneme söz konusu olabilir. Bayakta pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Pegasus. Hmm, evet, Pegasus'ta bu tepki biraz daha birkaç gün daha devam edebilir. Bakın şeye bakar mısınız? Ciddi negatif.
Tamam, görece biraz daha iyi. Turkcell mesela bakın, hani demiştik ya negatif R iki K ihtimalinden bahsetmiştim o günlerde. Sonra şu hareket biraz güçlendiğini ama bir gün daha üzerinde kalacak olursa güçlenme. Yeni rekor getiriyor. Evet, yani şu an evet yeni rekorda geldi. O zaman ben buraya geçeceğini düşünmüyorum ama şu anki duruma baktığımda tam da o seviyede. Belki tekrar bir boğa tuzağı olabilir mi? Devam edebilir. Burada H D T R'yi hemen alıp H D T R'ye göre kısa süreli bir hedeften bahsedebiliriz. Şu an için H D T R'ye göre bakın H D T R analizi yapmış oluyoruz. Kaç? yedi buçuk. Burası kaç? on beş. Yani bir yedi buçuk puan daha buradan olsa yani altmış sekiz altmış dokuza kadar bir hareket yapıp yaklaşıp gün içi çok sert yukarı aşağı sonra <coughs> olabilir. Ee, Turkcell'de. Durum şimdilik bu. Telekom'da da güçlü bir görüntü var. Hava yolları da kısa süreli bir tepki olacaktır. beş yirmiyi kesmeden sonrasında tekrar satışlara döner diye düşünüyorum. Ee, Telekom iyiydi. Telekom'da da aynı durum. Bir kere daha dördüncü defa aynı bölgeyi deneyecek gibi gözüküyor. Şu an için normal diyebileceğimiz bir tepki içindeler. Yani endekse göre güçlü oldukları için bundan bahsediyorum. Vakıfbank biraz daha, evet sanki biraz daha ayrışıyor, tepki veriyor gibi gözüküyor. İOTEK, Yapı Kredi. Ee, hemen şöyle bankalara da dönüp bakacağım. Zoren çok uzun bir süre sonra tepki normal. Biraz daha belki beşleri yakaladıktan sonra bakmak lazım. Ve bankacılığa bakıyorum arkadaşlar. BIST Banka, bence banka bir tepe yaptığını düşünüyorum. Bir kere daha denemek isteyecektir yirmiyi deneyip sonrasında tekrar aşağı gelebilir. Mesela Garanti Bankası otuz endeks hisselerine de şöyle bir bakalım. Ondan sonra eğitimimizi tamamlayalım değerli arkadaşlar. Döngü sembolleri aldık. otuz endeks şöyle alalım. Doğru dürüst kağıt yok. Bin bir tepki vermiş olsa E K G yok. Evet, nereye olabilir? Şöyle bir bakalım. Şu an kaç? sıfır kırk. Buradan aldığımda şurada bir direnç varmış. Yani direnç bölgesinde ee, şöyle alıyorum bakayım. Yani maksimum şurası olsa bir yetmiş desek yedi altmış sekiz buçuk sekiz sekizin belki biraz sekiz otuz sekiz kırkları deneyip sonra bakacaktır diye de tepki olabilir diye düşünüyorum. Yine de izlemekte fayda var. Ereğli gayet güzel. Ereğli'de haftalıklar da çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Bakın ciddi bir kırılma geliyor. Aylıklarda da aynı şekilde çok uzun bir süre sonra endeks üzeri yavaş yavaş aylıklarda bile dönüş var. Bakın aylıklar e, neredeyse iki bin yirmi üç Şubat'tan beri bir yıl sonra ilk defa aylıklarda bir kesişme var. Bu olumlu. otuz endekste diğer kağıtlara bakıyorum. Gübrede artık dibe yaklaştığını söyleyebiliriz. Hektaş çok iyi gözükmüyor.
Hiç pek iyi değil. Haftalık aylıklardan günlüklere tekrar şöyle dönüp bakacak olursak pek bir e, dikkate değer görüntü arz etmiyor hisseler. Oyak belki bir tepki isteği varmış gibi gözüküyor. Petkim belki birkaç gün daha böyle olabilir ama e, bunların devamı gelecek hareketler olduğunu düşünmüyorum. Sasa belki bir dip isteği oluşabilir. Burada bir dönüş olabilir. Dikkat. Şişede, ha, Turkcell iyiydi. Şişe cama bakıyorum. Şişe camda yavaş yavaş sanki bir tepki isteği oluşacakmış gibi bir e, görüntü arz ediyor. Söyleyebilirim. Evet, durum şimdilik bu değerli arkadaşlar. Alarko'ya bakıyorum. Arçelik. Aselsan, evet Aselsan yani görece iyi, hala iyi endekse göre. Astor'da hedefe ulaştığımızı söylemiştik. BİM'de de yarından sonra tekrar bir dönüş ihtimali olabilir. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle, saygılar.